Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda arka bedende omuz pensini yok etmeyi göstereceğiz. Öncelikle daha fazla videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Şimdi arka bedendeki omuz pensini kaydırmada yaptığımız bir hatadan başlayalım. Omuzdaki pensi direkt kol oyuntusundan atmak. Bu yanlıştır. iki santimlik pensi direkt kol oyuntusundan atmamız yanlış. Şu şekilde girip pratik olsun diye direkt kol oyuntusuna şu şekilde çizmemiz hatalı. Yanlış. Bu pensi buradan attığınızı zannediyorsunuz. Yapmamız gereken birincisi, omuz pensimiz kaç santim? iki santimlik. bir santimini kol oyuntusundan, bir santimini yaka oyuntusundan atıyoruz. Ölçtük. Pensimizin genişliği iki santim. bir santimini kol oyuntusundan, bir santimini yakadan içeriye girdim. Şimdi kol oyuntusuyla yaka oyuntusunu yeniden şekillendireceğiz. Yaka oyuntusunu şekillendirdik. Burada bir miktar içeriye girilmiş oldu. Yani yaka genişlemiş oldu. Ne kadarsa yaka genişliğini arka ortadan atacağız. Yarımda yarım santim, bütünde bir santim arkada yakayı genişletmiş oluyorum. Burada bitmiyor. Böyle bırakırsak arka yakamız genişlemiş olur ve bol gelir. Burada ne kadar açtıysa burada o kadar kapatacağız. Sadece yakada kapatacağız. Yarım santim ya da bir santim, bir santim açtık. O bir santimi de arka ortadan içeriye girerek etek ucuyla sıfır gelerek düzeltmeyi yapacağız. bir santim de arka ortadan düzeltme yapıyoruz. Etek ucunda sıfır tutuyorum. Arka ortadan bir santim içeriye girerek yakada oluşan genişlemeyi arka ortadan atmış olduk. Şimdi bizim yeni arka ortamız içeriden çizdiğimiz çizgi. Üçüncü olarak da yine omuzdaki pensin ortasını bulup pens ortasını dümdüz inip yan dikişe pens kaydırır gibi keseceğiz. Pens ortasından pens ucuna doğru düz çiziyorum. Çizgiyi uzattım. Herhangi bir yerinden yana doğru dik açı yaptım. Şimdi buradan gelip şu şekilde keseceğiz ve buradan pensi kapatarak hiçbir yerde açma yapmadan pensi yok etmiş olacağız. Omuzda bir kırıklık oluşacak. O omuzdaki bozukluğu düzelteceğiz.
Bu şekilde diğer pens kenarına doğru kapatıp yapıştıracağız. Şu omuzda bir fark oluştu. Onu düzelteceğiz. Evet, yapıştırmayı göstereyim tekrar. Pens ortasından çizdim, kestim şu ucuna kadar. Pens kenarını öbür pens kenarının üstüne getireceğim. Evet, omuzda oluşan şu farkı da düzelteceğiz. Yakanın omuzla birleşim yerinden diğer omuz yerine doğru düz olarak çizeceğiz. Omuzu yeniden şekillendireceğiz. Üçüncü olarak, yani daha doğrusu ikinci olarak yaptığımız doğru pens kaydırmamız da bu şekilde. Herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.